Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben sizlere enfes bir mercimek çorbası tarifi hazırlıyorum. Videomu sonuna kadar izlemenizi önemli rica ederek sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Öncelikle orta boy soğanı ortadan ikiye kesiyorum ve iri iri doğruyorum. Soğanları iri iri doğradıktan sonra uygun bir tencerenin içerisine alıyorum. Ardından bir tane havucu da ortadan ikiye kesiyorum ve küp küp doğruyorum. Hala kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olup videolarımı sonuna kadar izleyerek bana destek olursanız çok sevinirim. Havucu da doğradıktan sonra bir tane orta boy patatesi aynı şekilde küp küp doğruyorum. Patatesleri doğradıktan sonra dört yemek kaşığı sıvı yağını tencerenin içerisine alıyorum. Ardından tencereyi ocağa alıyorum. Soğan hafif pembeleşene kadar karıştırıyorum. Birbirinden güzel videolar için bildirim zilini açmayı unutmayınız lütfen. Soğanlar hafif bir şekilde pembeleşti. Ardından iki yemek kaşığı unu tencerenin içerisine alıyorum. Birkaç dakika boyunca unu da soğanlarla beraber kavuruyorum. Bu konuyla bir bilginiz, bir tecrübeniz varsa yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız sevinirim. Yine aynı şekilde buraya kadar gelen arkadaşlardan yorumlar kısmına herhangi bir çiçek, böcek emoji olabilir. Benimle paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. iki su bardak mercimeği bir kasenin içerisine alıyorum ve güzelce yıkadım. Gördüğünüz gibi mercimekler hazır. Ardından kavrulmuş olan soğan ve unun içerisine yarım yemek kaşığı salçayı ilave ediyorum. Güzelce karıştırıyorum. Ardından doğramış olduğum patates ve havuçları da içerisine ilave ediyorum. Tekrar karıştırmaya devam ediyorum. Birkaç dakika boyunca bu şekilde kavurdum. Ardından yıkamış olduğum mercimeği de içerisine tekrar ilave ediyorum. Mercimeğini de ilave ettikten sonra birkaç dakika boyunca tekrar bu şekilde kavuruyorum. İçerisine bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ediyorum ve güzelce tekrar karıştırıyorum. Dilerseniz pul biber, toz biber de kullanabilirsiniz. Güzelce karıştırdıktan sonra içerisine iki litre sıcak suyu ilave ediyorum. Tekrar şöyle bir karıştırıyorum.
Karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Mercimeğimiz kaynamaya başladı. Ben ara ara karıştırıyorum. Aksi takdirde dibine sarabiliyor. Bu yüzden ara ara mercimeği karıştıralım. Ben evde hazırladığım et suyunu da kaynayan mercimek çorbasının içerisine ilave ediyorum. Gerçekten de çok lezzetli oluyor. Tavuk suyu da olabilir. Ben et suyu kullanıyorum. Evde hazır yaptığım. Ağzını kapatıp tekrar kaynamaya bırakıyorum. Ara ara karıştırıyorum dibine sarmaması için. Patatesi ve havucu piştikten sonra ocaktan alıyorum. Blender'dan geçiriyorum. Blender'ınız yoksa bunu süzgeçle de yapabilirsiniz. Pürüzsüz bir hale gelene kadar blender'dan geçiriyorum. Videolarımı çevrenizde ve arkadaşlarınızla paylaşırsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Gördüğünüz gibi çorbamız pürüzsüz bir hale geldi. Gerçekten de nefis bir çorba oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Blender'dan geçirdikten sonra tekrar ocağa alıyorum. Birkaç dakika boyunca tekrar kaynatıyorum. Mercimek çorbası kaynadıkça koyulaşabiliyor. İçerisine tekrar sıcak su ilave edebilirsiniz. Ocaktan alıyorum ve şöyle bir tekrar karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra servis yapıyorum. Gerçekten de kış aylarının da vazgeçilmezi mercimek çorbası. Mercimek çorbasını bir de benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Toz biberden hazırladığım sosunu da üzerine gezdiriyorum.
İçerisine limonunu sıkıyorum. Ben sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. Gerçekten de muhteşem bir çorba tarifi oldu. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Malzeme listesinin tamamı açıklama bölümünde olacaktır. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Gördüğünüz gibi enfes bir çorba tarifi oldu. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.